Bu videom özellikle erkeklere, aslında herkese ama biraz daha fazla erkeklere. Çünkü bir erkeğin hayat amacı, bir erkeğin vizyonu, kadın erkek ilişkilerinde bir kadının erkeğe güvenmesi için çok çok önemli. Erkeğin aslında kendisine güvenmesi için çok çok önemli o hayat amacı. Bir seçim yapılıyorsa bugün birisinin hayatında öyle bir an gelebilir ki o erkek veya kadın, erkek hayatı boyunca bir tarafı seçmiş olabilir. Yani iş, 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 iş yapayım, hadi ilişki zamanı geldi. Veya ilişkide olayım, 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 olayım. Ya artık ben iyice bir çalışayım, benim yaşım geldi falan. Gerçekten ikisi de seçilebilir her an tabii ki ama bu her zaman çok kolay olmuyor. Belki bir an geliyor hayatında, ya ben artık bir seçim yapacağım diyorsan, onu hissediyorsan belki de gerçekten o seçimi yapmanın vakti gelmiştir. Hayatın boyunca kendine bak, bu iki olasılıkta iş, işte özellikle bu yaşam anlamı işle çok ilgili bir şey. İlişki de bununla bağlantılı olabilir. Ama o seçim anı gelmişse artık senin hayatında veya gelecekse ki gelecek, eğer bir tarafta çok fazla gittiysen onu seçerken arkana bakmayabilirsin artık. Yani hep ilişkideydiysen artık biraz iş yapmanın vakti gelmiş olabilir. Hep işteydiysen de artık biraz ilişki yaşamanın vakti gelmiş olabilir. Bunun için kendine vurma ve seçimini yap.